Banka hesabı olanlar dikkat! Bankalar peş peşe uyarı mesajı gönderdi, bu işlemi yapmayanların paraları silinecek. Banka hesabı olan milyonlarca kişiye kritik uyarı yapıldı. Hesaplarda bulunan paralar için işlem uyarısı geldi, bunu yapmayanların paraları silinecek. Banka hesabı olanlar dikkat! Bankalar peş peşe uyarı mesajı gönderdi, bu işlemi yapmayanların paraları silinecek. Bankada hesabı olan milyonlarca kişiye son dakika uyarısı yapıldı, geri sayım başladı. 15 Haziran'a kadar bu işlemi yapmayan kişilerin paraları silinecek. Bankalarda zaman aşımı uyarısı yapıldı. Hesaplarda unutulan paralar silinecek mi? Ziraat Bankası tarafından yapılan açıklama ile 5411 sayılı Bankacılık Kanunu'nun 62. maddesine göre bankalar nezdindeki mevduat, katılım fonu, emanet ve alacaklardan hak sahibinin en son talebi, işlemi, herhangi bir yazılı talimatı tarihinden başlayarak 10 yıl içinde aranmayanlar zaman aşımına tabidir. 1 Kasım 2006 tarih ve 26.333 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren, mevduat ve katılım fonunun kabulüne, çekilmesine ve zaman aşımına uğrayan mevduat, katılım fonu, emanet ve alacaklara ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik, 8. maddesi gereğince bankaların, zaman aşımına uğrayan mevduat, emanet ve alacakların listesini Şubat ayının başından itibaren kendi internet sitelerinde 4 ay müddette ilan etmesi gerekmektedir. Zaman aşımına uğrayan hesaplar listesinde bilgileri yer alan müşterilerimizin en geç 14 Haziran 2024 tarihi mesai saati bitimine kadar hesaplarının bulunduğu şubeye geçerli kimlik belgeleri ile başvurmamaları halinde, zaman aşımına uğramış olan mevduat, emanet, hak ve alacakları yasa gereği tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredilecektir denilerek banka hesabı olan kişilerin hesaplarını kontrol etmeleri istendi. TMSF E-Devlet unutulan paralar sorgulama. Bankada unutulan param var mı? Banka hesabı olan kişiler Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanlığı bu yıl TMSF'ye devredilecek hesaplara ilişkin sorgulama yazarak E-Devlet üzerinden unutulan paraları olup olmadığını öğrenebilecekler. Unutulan paralar için 15 Haziran'a kadar işlem yapmayan kişilerin paraları silinecek. Bu tarihe kadar başvuru yapmayan kişiler haklarını yitirecek.